Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayfa yüz yirmi sekiz. Ana konunun üçüncü bölümü, C şıkkı diyelim ya da üçüncü bölümü. Allah'ın bildirdiği gayba iman ederiz. اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Bakara suresinin üçüncü ayeti. Ee, onlar yani müminlerin özelliklerini Allah bahsediyor burada. Gayba iman, iman ederler, namazı kılarlar, kendilerine verdiklerimizden hayra harcarlar. Burada bakın e, gayba imandan, namazdan ve hayra harcamaktan bahsediyor. Rabbimiz müminlerin üç önemli özelliğinden bahsediliyor. Tabii başka ayetlerde başka özelliklerinden de müminlerin bahsediyor ama burada konumuzla alakalı olan kısmı gayba iman. Zaten imanın en önemli özelliği gayba iman. Gözümüzle görmediğimiz, kulağımızla duymadığımız, diğer organlarımızla öğrenemediğimiz ama varlığına inandığımız, iman ettiğimiz şeyler var. İşte Allah, Allah'a iman, peygamberlere iman, meleklere iman, kitaplara iman, <clears throat> ahiret gününe iman. Gözümüzle görmediğimiz halde inanıyoruz. İmanı kıymetli yapan zaten bu. İnsan gözüyle görse, kulağıyla duysa, diğer vücudundaki diğer organlarla <clears throat> bir şeyin gerçekliğine inansa o aslında tam kıymetli olmuyor. Asıl değerli olan görmediğine inanmak. Herkesin yapmadığı şeyi yapabilmek. Evet, devam edelim e, açıklamalara. İnsanın sadece geçmiş ve gelecekte değil, yaşadığı anda da bilgi edinme yetilerinin yani güçlerinin, imkanlarının gücünü aşan tanıklık yani şehadet, şahitlik etmediği şeyler onun için gayiptir. Bunu daha önce zaten tarifinde görmüştük. İnsanın gücünü aşan şeylere, bilgilere gayb diyoruz. Allah bunların varlığını peygamberlerini gönderdiği vahiy ile bize bildirmiştir. Bu nedenle peygamberlere vahiy ile bildirilen bu varlıklara, varlıklara iman edilmesi Allah'a imanın bir gereğidir. İşte bu yüzden Kur'an'da gayba iman müminlerin önemli bir özelliği olarak belirtilir. Yukarıdaki ayet-i kerimede gördüğümüz gibi.
Müminler Allah'a, Allah'ın elçi olarak belirlediği peygamberlere ve onlarla gönderilen vahye, kitaplara ve Kur'an'a iman ederler. Onun yarattığı meleklere ve ahirete de inanırlar. Bu yüzden gayba iman müminlerin ayrılmaz bir özelliğidir. Onlar gayba iman ederler, namazı kılarlar, kendilerine verdiklerimizden hayra harcarlar. Az önceki ayeti burada tekrar görüyoruz. Bu bildirilenlere iman etmeyenlerse derin bir yanılgı, derin bir hatanın içine düşmüştür. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba iman edin. Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar eden kimse iyice sapkınlığa düşmüş olur. Bu da bir başka ayet-i kerime meali. Müslümanların gayba inanmaları hayatlarına yansır. Kimsenin görmediği yerlerde de onlar Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakınırlar. Çünkü onlar Allah'ın her şeyi bildiğini ve yapıp ettiklerinin onun bilgisi dışında kalmayacağını bilirler. Bunun için her zaman Allah'ın huzurunda bulundukları bilinciyle hareket ederler. Görmedikleri halde Rabbinden korkup saygı duyanlar. Bu gerçekten çok muhteşem bir şey. Allah'ı görmüyoruz ama onun bizi gördüğünü, onun bizi duyduğunu, onun bizden haberdar olduğunu biliyoruz. Bu insana muhteşem bir mutluluk veriyor, zevk veriyor, huzur veriyor. Yalnız değilim, Allah'ımla beraberim, her zaman benim yanımda diye Allah'ımızı yanımızda hissetmek insana bir mutluluk, bir manevi güzellik, manevi güç e, katıyor. Yani onun cezalandırmasından korkanlar bağışlanacak ve büyük bir ödül, mükafat alacaklardır. Çünkü onlar için bir gayb olan ceza ve ödülü kendilerine Allah bildirmiş, onlar da buna inanmışlardır. Kafirler ise bu gerçeği, bu hakikati onu gördükten sonra bilecekler, ancak onlar için çok geç olacaktır. Müslümanlar dünyadayken Allah'ın peygamberine gönderdiği vahye inandıkları için din günü, Fatiha suresinde Maliki Yevmiddin diye geçer. Din günü yani ahiret. Ee, burada hesabın görüleceğine de inanırlar. Onlar kendilerine ahirette şöyle deneceğine kesin olarak inanırlar. İşte sizlere daima Allah'a yönelen, onu aklından çıkarmayan, görmediği halde Rahman'dan çekinen ve tamamen Rabbine dönük bir kalp ile gelen kimseye vaat edilen cennet. Oraya esenlikle girin ve e, bu sonsuza kadar sürecek gündür diye müminlere böyle bir Allah ahirette müjde verecek.
Sonuç olarak konunun tam sonucunu burada e, özetini okuyoruz. Kur'an'da gayb konusu yaratılmışların bilgisinin ve bilgi yetilerinin, imkanlarının sınırlı olduğunu ortaya koyar. Bilgisi sınırsız olan ise sadece Allah'tır. Onun için gayb ve herhangi bir bilinmeyen söz konusu olamaz. Bunu kabul etmek de Allah'a ve onun öğrettiği bilgiye iman etmenin ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü Allah insanın bilmediği, yalnız kendisinin bildiği, geçmişte tanıklıkları, tanıkları kalmamış, şahitleri kalmamış olayları, gelecekte olacakları ve nihayet ahireti, yeniden dirilmeyi, hesabı, cenneti ve cehennemi insanlar arasından seçtiği peygamberlerine bildirmiştir. Müminler de bilgisinin hiçbir sınırı olmayan Allah'ın elçileriyle bildirdiklerine kuşku, şüphe duymadan iman ederler. Bu bakımdan gayba iman, Yüce Allah'a ve onun erişilmez kudretine iman etmek ve insanın gücünün ve bilgisinin sınırlı olduğunu kabul etmektir. Bu cümlenin altını kalemi varsa arkadaşlar çizebiliriz. Bu bakımdan gayba iman diye başlayan bölümün sonuna kadar altı çizilebilir. Mühim bir özet bir cümle kurmuş. Tekrar edelim. Gayba iman, Yüce Allah'a ve onun erişilmez kudretine iman etmek ve insanın gücünün ve bilgisinin sınırlı olduğunu kabul etmektir diye çok güzel bu konuyu böyle özet bir şekilde ifade etmiş. Evet. Yeni bir konu başlığımız ilim. Ana konulardan şimdi birisi.
Hocam yukarıda bir şey ben aklım takıldı da bunu elli ikinci ayetin meali var.
Buyurunuz.
Görmedikleri halde diyor Rablerinden korkup saygı duyanlar.
Evet.
Orada Rablerinden çoğul kullanmış. Onu o amacı kullanma amacı ne orada çoğul olarak?
Burada aslında Allah'ın tabii tek olduğu var ama insanlar çok ya, müminler sayı bakımından çok, müminleri orada vurgulamak istiyor.
Yani. Yani müminlerden kastediyor.
Yani Rablerinden derken insanların Rablerinden.
İnsanlar
Evet. Orada yok yok yani müminlerin çoğul oluşunu bilerek Allah-u Teala orada öyle kullanmış.
mesela başka bir manası var şey olarak. Müminlerden anlaşılıyor.
Mülk suresi on ikinci ayet. Evet. Yeni konu başlığımız ilim arkadaşlar. İlim konusunun e, konusuyla alakalı çok kısa bir şey var. E, Konunun kavramsal bağlamı diye yüz otuz beşinci sayfada e, kısa kısa bilgiler var. Kur'an-ı Kerim'de ilimle alakalı, ilimin, ilim kelimesinin çeşitlileri ile alakalı sekiz yüz elli tane farklı kullanım varmış. Yani ilim ama il, e, direkt ilim kelimesi geçmiyor da ilimle alakalı alim, ilim, alem gibi kökü aynı olan, aynı kökten alime fiili Arapçada bildi demektir. Bildi. Alime bir fiildir Arapçada. Bu fiilden türeyen sekiz yüz elli tane Kur'an'da yerde geçmekte. E, ilim önemli bir e, kavramdır İslam'da. Alim, ilim. Evet. Mesela yine Kur'an-ı Kerim'de tefekkür, tezekkür, tedebbür, teakkul, ulul ilm, zû ilm, rasihune fil ilm, ütul ilm, böyle farklı farklı şekillerde, farklı e, kelimelerle e, ilmi, bilgiyi öne çıkaran e, ayeti kerimeler görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de ilim her şeyi bilen Allah'tan gelen ve bu yüzden de doğruluğu kesin olarak vahyi, Allah'ın elçilerine gönderdiği kitapları ve nihayet Kur'an'ı ifade etmek üzere kullanılmaktadır. Sayfa yüz otuz altının en üst satırını okudum. Ee, Kur'an'da ilmin kısaca bir açıklamasını yapmış. Her şeyi bilen Allah'tan gelen ve bu yüzden de doğruluğu kesin olan vahyi, Allah'ın elçilerine gönderdiği kitapları ve nihayet Kur'an'ı ifade etmek üzere kullanılmaktadır. Yani Kur'an'da ilim deyince aklımıza e, Kur'an-ı Kerim'in kendisi, Allah'ın vahyi, peygamberlerine gönderdiği bilgi, ayetler, e, öğrettikleri akla gelmesi gerekir. Evet. yüz otuz dokuzuncu sayfada ilim ana başlığının birinci alt başlığını görüyoruz. Allah'ın bilgisi sınırsızdır. يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Tegabun dört. Allah göklerde ve yerdekileri bilir. Gizlediklerinizi ve açığa vurduklarınızı da bilir. Allah kalplerde olanı bilendir. Evet. Bilmediği bir şey yok yani. Sınırsız bir bilgi. Sınırsız bir bilgi sahibi olan Allah'ımız var. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın her şeyi bildiği, bilgisinin her şeyi kapsadığı ve hiçbir şeyin ondan gizli kalmayacağı tekrar tekrar farklı ayetlerde vurgulanır. Bunu görüyoruz. Bu gerçek, bu hakikat arşı yüklenen, Ve onun çevresinde bulunan meleklerin diliyle de e, ifade edilmiştir. Şu ayette Rabbimiz senin rahmetin ve ilmin her şeyi içine alır. Buradaki her şey ifadesi, her şey kelimesi şu ayet ile daha da açık bir şekilde açıklanmakta, izah edilmektedir. Allah yedi kat göğü ve yerden bir o kadarını yaratandır. Ferman bunlar arasından inip durmaktadır ki böylece Allah'ın her şeye kadir olduğunu ve her şeyi ilmiyle kuşattığını bilesiniz. Bu Allah'ın her şeyi bilen, alim ve her şeye gücü yeten, kadir oluşunun bir sonucudur. Allah'ın her şeyi bildiği ayetlerde farklı ifade ve üsluplarla, yani anlatım biçimleriyle anlatılmaktadır. Buna göre olmuş, bitmiş ve olacak her şey levh-i mahfuzda kaydedilmiştir. Bu kelimeyi daha önce açıklamıştım, hatırlayacaksın. Levh-i mahfuz Allah'ın ana arşivi, ana bellek, ana hafıza, her şeyin kayıtlı olduğu ana merkez diyelim, ilahi bilgi merkezi levh-i mahfuz demiştik. Kur'an'da şöyle buyrulur, buyrulur. Göklerde ve yerde zerre miktarı bir şey bile ondan gizli kalmaz. Bundan daha küçük veya daha büyüğü de şüphesiz apaçık kitaptadır. Yani levh-i mahfuz burada kastediliyor, apaçık kitap derken. Bu bilgi hazinesinin anahtarları da Yüce Allah'ın elindedir. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Onları ondan başkası bilemez, bilmez. Ayetin devamında onun bilgisi şöyle betimlenir, yani tasvir edilir, açıklanır, izah edilir. O karada ve denizde ne varsa bilir. Onun ilmi dışında bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıkları içindeki bir e, tek bir taneyi dahi bilir. Yaş ve kuru ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır. Ayetin sonundaki apaçık bir kitap ile kastedilen Zemahşeri adlı alime, tefsir alimine göre Allah'ın bilgisinden başka bir şey değildir. Allah Teala büyük küçük her şeyi bilir. Bir bilgi ki bütün gökleri, yıldızları, yeryüzünü, kıtaları, şehirleri, dağları, hayvanları, bitkileri ve madenleri kuşatır. Bir bilgi ki uçsuz bucaksız denizleri, okyanusları, onların derinliklerinde yüzen canlıları, bin bir türlü varlığı çevreler, içine alır, kuşatır. Varlık aleminde her ne varsa Allah'ın bilgisi içindedir.
Rabbimiz insanın idrak edebildiği şehadet, varlıkları da onun idrakinin yani anlayışının dışındaki varlıkları, gaybı da bilir. Allah gaybı bilir ve gaybın bilgisini dilediği peygamberler dışında hiç kimseye bildirmez. Allah bildirmedikçe gaybı elçileri de bilmez. İnsanın ulaşamadığı bilgilerin en başta gelen örneği kıyametin zamanıdır. Muhatapları, yani Peygamberimizin İslam'ı tebliğ ettiği insanlar, muhataplar, karşısındaki insanlar Peygamberimize aleyhisselam ısrarla bunu sormuşlar. Sana kıyameti ne zaman gelip çatacağını soruyorlar. De ki onun ilmi, onun bilgisi ancak Rabbimin katındadır. Onun vaktini ondan başkası açıklayamaz. Kıyamet göklere de yere de ağır gelecektir. O size ansızın gelecektir. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki onun bilgisi sadece Allah'a aittir ama insanların çoğu bilmezler. Yüce Allah'ın herkesten gizli tuttuğu bu bilgiyi bir gün Cebrail aleyhisselam da Peygamberimize sormuş. O da kendisinin bu konuda sorandan daha bilgili olmadığını söylemişti. Yani Cebrail aleyhisselam Peygamberimize soruyor. Sen bilmedin, ben de bilmiyorum diye cevap veriyor Peygamberimiz. Cahiliye zamanında müşriklerin yanlış bir şekilde tasavvur ettiği gibi ne cinler ne de onları kullanarak bir takım bilgilere ulaşma iddiasında kahinler bu bilgiye ulaşabilirler. Hiç kimse, yani kıyametin vaktini hiç kimse bilmez Allah'tan başka. Melekler dahi bilmiyor, cinler dahi bilmiyor, peygamberler dahi bilmiyor. Allah onu, o bilgiyi özel olarak saklamış. Sadece Allah'ın kendisi biliyor. Allah sonsuz ilim ve kudretiyle yarattığı insanın bütün özelliklerini bilmektedir. Yaratan bilmez mi ya? Ela ya'lemu men halak diye bir başka ayet-i kerime aklıma geldi. Yaratan bilmez mi yarattığını yani? Şimdi bir, bir şey düşünün, bir mühendis düşünün, bir şey üretiyor, bir makine üretiyor, bir ne bileyim işte bir alet üretiyor. Onun ne özelliğe sahip olduğu, onu üreten mühendis bilir, onun ustası bilir değil mi? En iyi şekilde. Ne zaman arıza yapacağını, arıza nasıl giderileceğini, nasıl üretildiğini, değil mi? Her şeyini o usta bilir. İşte insanı da yaratan Allah olduğu için insanın her özelliğini, olumlu olumsuz, iyi kötü ne varsa her şeyimizi en iyi şekilde Allah bilmektedir. O Allah Celle Celaluhu topraktan yaratma aşamasında da anne karnında henüz cenin iken de kulunun halinden haberdardır. Allah insanların geleceklerini de geçmişlerini de bilir. Bütün işler ona döner. Allah insanın yaptığı iyi ve kötü işlerin tamamını bilir. O peygamberimizi açıkça inkar eden ve ona düşmanlık edenleri bildiği gibi içtenlikle inanan müminleri de, inanmadığı halde inanmış görünen münafıkları da, onların yaptıklarını da çok iyi bilmektedir. Hidayete erenler, şükredenler, muttakiler, ıslah edenler, zalimler, haddi aşanlar, fesat çıkaranlar, yalancılar ve yoldan çıkanlar gibi olumlu ve olumsuz niteliklere sahip insanlar da bu bilginin kapsamı içindedirler. Yani hepsini, bunları da Allahu Teala hepsini bilmektedir. Allah gizli de gizli ya da açık sözleri, gizli fısıldaşmaları işitir. Yerde ve göklerde söylenen her sözü bilir. Mekkeli müşrikler bir defasında aralarında konuşarak peygamberliğe Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan daha layık insanların bulunduğunu ve bu işin Ebu Talib'in, yani amcasının yetimine kalmadığını söylemişlerdi. Kendi aralarında fısıldaşıyorlar. Ya Muhammed kimmiş? Ondan daha kıymetli insanlar peygamber olması lazım olabilir gibi böyle e, peygamberimiz güya beğenmiyorlar. Öyle aralarında fısıldaşıyorlar. Oysa Allah müşriklerin bu konuşmalarında kime peygamberlik vereceğini de çok daha iyi bilmektedir. Yüce Allah insanın iç dünyasını bilir ve hiçbir şey ona e, hiç ve hiçbir şey ona gizli kalmaz. Nitekim o insanın açığa vurmadığı ve içinde sakladığı inanç, niyet, düşünce, vehim, kuruntu ve karar gibi e, duygu ve düşünceleri en ince ayrıntısına kadar bilmektedir. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin kendisine fısıldadıklarını da fısıldadıklarını biliriz ve biz ona şah damarından daha yakınız. Bu hususta İmam Maturidi bir akaid e, alimidir. E, bizlerin de yani inanç açısından e, bağlı olduğumuz e, büyük bir alimdir. İmam Maturidi değerli bir alim. İnsanın işlediği fiilleri, yaptığı davranışları yazmakla görevli olan kiramen katibin adlı meleklerin bile bilemeyeceği sırları yalnızca Allah'ın bildiğini ifade etmiştir. Zira diğer ayetlerde dile getirildiği gibi onlar insanların yaptıklarını ve konuştuklarını bilebilir. Yani melekler, bu kiramen katibin sağımızda ve solumuzda olan melekler konuşmalarımızı, yaptıklarımızı kaydediyor ama e, daha derin bilgileri, içindemizden geçen düşünceleri, niyetlerimizi onlar ancak Allah biliyor.
Ancak kalplerinden geçeni sadece Allah bilir. Zemahşeri tefsir alimi demiştik. Ona göre de Allah'ın insana şah damarından daha yakın oluşu Allah'ın kulunun bütün sırlarını bildiğini belirtir. Evet, o ifadeyi Allah o yüzden kullanıyor. Şah damarından daha yakınım derken yani her şeyi biliyorum. Aklınızdan geçen en ufak bir düşünceyi, git gel böyle bir anlık gidip gelen düşünceleri, akla gelip giden iyi ya da kötü düşünceler, fikirler, hayaller, neler varsa her şeyi Allah biliyor.
Bunun cezası var mı hocam?
Ee, ya o yani o, o kötü bir işi, günah olan bir işi yapmadığın sürece bir günahı yok.
İçinden geçirdiğin cezası var mı?
Ama geçen bunu sormuşlar arkadaşlar. Yani durup da böyle insan işte boş e, zamanında böyle bir kötü bir işi, kötü bir fiili, haram olan bir şeyi, bir şeyi böyle hayal etmesi, o da vaktini boşa geçirmesi açısından doğru değil. Yoksa o işi yapmadığı sürece bir günahı yok ama boş hayaller, boş düşünceler, işte günahı hayal etmek. Yani yapmıyor ama onun hayaliyle zaman harcıyor. Böyle beynini, aklını onunla oyalıyor. O da e, vakti boşa geçirdiği için, boş işle meşgul olduğu için ondan dolayı sorumlu olur ama o işi yapmaktan dolayı bir günahı olmaz. Yapmamış ki onu yani aklından değil. Mesela örnek verelim, işte adam eskiden içiyormuş, sonra bırakmış. Ay eskiden ne içiyorduk be falan diye böyle eskileri hatırlıyor falan, içmiyor ama ay o günler güzel günlerdi diye düşünüyor. Yok yok bunlar falan diye şey diyor işte, tövbe ettiğini düşünüyor ama ya işte falan diye öyle hayal de kuruyor. Eski günleri hatırlıyor bazı yaptığı yamuk işleri, kötü işleri veya işte özeniyor, aklından geçiriyor ama tabii yapmıyor ama yani böyle bir düşünüyor onları, eski günleri. Yani eski günler olmasa bile yani vakti boşa harcadığı için yani ondan dolayı vaktini boşa harcamanın belki günahı olabilir.
Yani boş vakit oluyor.
Yoksa yapmadığı için bir günah olmaz. Rabbim e, tabii onlardan da biz sakındırsın. Yani vaktimizi boşa harcamak da hoş değil. Allah'ı tefekkür etmek, Allah'ın büyüklüğünü, yüceliğini, gücünü, kudretini, ilmini e, düşünmek yerine boş, faydasız hayaller, kuruntular, e, düşüncelerle vakti, zihnimizi oyalamak da e, doğru değildir. E, bu düşünme nimetini, hayal etme, tefekkür etme nimetini hayra kullanmak da önemli. Boş boş hayallerle geçiren başka, zihni dünya, zihin dünyasını, gönül dünyasını e, güzel şeylerle geçirenler başka. Bu yüzden biz tabii ki düşüncelerimiz de güzel olacak. O, o en makbulü o. Gönlünden Allah'a geçiren, e, ahireti düşünen, cenneti cehennemi düşünen, Allah'ın varlığı yarattığı varlıkları düşünen, tefekkür eden, Ya Rabbi sen ne büyüksün, ne güzel yaratmışsın. İşte gökyüzüne bakıyor, Allah'ın büyüklüğünü görüyor, bulutları görüyor, yağmuru görüyor, karı görüyor. Her kar tanesini Allah'ın meleklerinin birer birer indirdiğini düşünüyor. Yani Allah'ın büyüklüğünü görmek. Denizlere bakıyor, sonsuz, uçsuz bucaksız denizler, balıklar, içinde yaşayan bir sürü varlıklar. Ya Rabbi bunlar hepsinin rızkını sen düşünüyorsun.
Yani ne büyüksün ya Rabbi diye düşünmek var. Bir de boş boş böyle hayal kurmak var, değil mi? İkisi arasında bir fark olması lazım. Allah tefekkür eden, güzel düşünen ve güzel işler yapanlardan bizi eylesin inşallah. Lillahil Fatiha.